Günaydın. Okula gidiyorum ve aslında sınav haftası değil ama bugün bir tane quizimiz var. Ona gideceğiz. Ondan sonra da bir şeyler yapacağız. Ne yapacağımızı anlatacağım. En sevdiğim allık dedim dedim ve nazar değdi, kırıldı. Ama bunu sürmeyeceğim. Şunu süreceğim. Yeterli.
Galiba öğrenci saatimiz ya.
Benim var galiba. Kombinim tam Pinterest kombin değil mi? Tam gri tight, pembe üst. Bizim bir tane Sudi arkadaşımız var <laughs> ve bir ödevleri varmış. Yani bir tane çekim yapacağız. Reklam gibi bir şey galiba. Tenis kortunda top atacağım. Bu kadar. Sadece derste hoca izleyecek, bu kadar. Öğrenciler de izlemeyecek.
Hocalar da orada. Arkadaşlar ben de yardım etmeye geldim. Nilsu şu an işte tenis oynamadığı için alıştırmalar yapıyor. Evet arkadaşlar, Nilsu bana rüşvet teklif etmediği halde ben bu işi yapıyorum. İşte gerçek arkadaşlık görüyorsunuz. Bizim köylük şaka mı? Atamayış şaka mı? Göbeğini çek içine. Heh. Ha, burası daha iyi. Nilsu'nun buradaki adı Ece arkadaşlar. Senaryodaki. Ben de bir ara tenise başlamak istiyordum da. Üşendim ya. Bak Nilsu bana sürekli komut veriyor arkadaşlar. Bunun karşılığında waffle isteyeceğim. Bakın şurada tenis oynuyorlar ama bunlar profesör oldukları için. Bizim o sırada amatörlere bakın. Nilsu'ya Apple Watch vermişler şey için. Ee, reklam filmi için gerekliymiş. Hadi bakalım. Güzel attı bence. Nilsu güzel atıyor arkadaşlar. Kanka bak şu sapı var ya, sapı tuttuğun şey. Onu iyice kavrayacaksın. Bak bekle dur. Şöyle biraz daha şu aşağıdan. Bakın onları hep zoomlayacağım size. Bak ne kadar iyi oynuyorlar görüyor musunuz? Of. Atamadı hala, at artık. Galiba sona geldik. Nilsu saat gösteriyor. Oluyor bence.
Evet. Bir şey diyeceğim, çok zor. Tenis oynamak bence.
Çocuğun tipini bilmiyorum ben. Burada izlediğim kadarıyla çok karizmatik duruyor. Yani o kadar iyi vuruyor ki.
Evet.
Ya insanın kimse bana bu çocuğun çirkin olduğunu inandıramaz.
<laughs> Ay.
Anladın mı? Onda ise bile benim için onda on şu an. Abi karizmatik erkek gülüşü diye bir şey var. Yalan mı? Allah.
Bir şey diyeyim mi? Zor ama eğlenceli ama hiç beceremedim yani. Hiç beceremedim.
Ya bu soğukta da üşenirim ben ya. Of, öyle etek metek. Cidden.
Evet, güzel oynuyorlar.
Ben mesela sevgilim ne oynasın ister? Basketbol.
Bence tenis çok şey, cool.
Benim bir tane ex vardı arkadaşlar.
<laughs>
Amerikan futbolu oynuyordu abi. Karizmaya bak ya. Hatırlıyor musun?
Aynen.
Bir kere bununla gitmeye çalışıyordum. Nasıldı bu? Ben, ben de unuttum. Su bir kere şöyle gitmeye çalışıyordu arkadaş.
Evet, çok aslında ya.
Ben bugün çok çirkinim ya. Beni çekiyorsun ama. Biz bugün çok spontane bir şekilde İzmir'e alışveriş etmeye karar verdik. Biz hiç beraber alışveriş videosu çekmemiştik.
Evet. En son tenisteydik. Şimdi acil araba yetişmemiz lazım. Arkadaşımızla gideceğiz. Öyle yani.
Yakın arkadaşımız bizden destek istedi arkadaşlar. Sonra da onun çaldığı mekana gideceğiz.
Evet.
O yüzden biraz böyle abartılı giyindik. Çok komik yani.
Evet, çok spontane bir gün olacak. Cumhurbaşkanımız geliyormuş da biraz etraf çok karışık.
<laughs> Bekle. İndik şimdi.
Gözümü çıkartayım, gözümü çizmesin. Dur tersime geldi. Dur. Evet arkadaşlar.
Bin.
Almayayım anne ya. Almayayım. Almayayım.
Şimdi böyle bir elbise denedim. Çok beğendim ben bunu ya. Tam böyle cuk oturdu gibi. O yüzden alırım herhalde. Bir tane mor bir üst denedim. Yani çok tatlı. Bunun rengini beğendim zaten. Yani tam pullu şeyleri çok seviyorum. Bir de bir tane de şöyle bir ceket deneyeceğim. Aşırı parlak. Çok parlak yani. Ama tam benlik. Çok yakışmamış mı?
Ben bugün size göstermiştim. Siz çok beğenmemiş.
Arkandan bakayım. Çok güzel.
Pantolon da ben, ben çok benzedim. Bershka'da beğendim ama story gelmiyor. Ama bu çok mu bol kanka bu bol?
Ha dur ona bakmadım.
Paçaları çok mu bol?
Bence güzel bu arada.
Ya basic.
Bu mu yoksa şu mu?
Ya bilemedim ben ya.
Bence bu daha
Bunu nerede giyeceğiz ki bunları?
tam benlik. Tam benlik. Bir gün inşallah.
Çok büyük baksana.
Bakayım yandır. Ne bileyim. Evet evet biraz büyük. Ben şunu çok beğendim.
Ya benim ayağım otuz yedi buçuk oluyorsa çok büyük hiç durmuyor mu şu an? Çirkin mi güzel mi?
Bence güzel.
Bence pahalı değil ha.
Ne kadar?
altı bin üç yüz.
Aynen normal.
Online'da varsa direkt online alayım ama.
Bence de. Bu güzel.
Çok mu kaba duruyor?
Hayır güzel.
İyi. Yok baksana.
Oha tüylü de var. Bu çok güzel. Şimdi geldim iki tane elbise buldum. Onları deneyeceğim. Dur göstereyim. Birisi şöyle balon etekli gibi. Bir tanesi de şöyle kareli bir şey. Böyle oldu ama bunun bu etekleri benim beklediğimden çok daha fazla kabarık. Yani ben bu kadar böyle beklememiştim yani. O yüzden pek beğenmedim. Kodu falan da burada. Ya bu da istediğimden uzun oldu. Yani şöyle falan olması lazımdı ben. O yüzden bunu da beğenmedim. Bir tane taşlı pantolon buldum. Bunu çok beğendim. Bunu deneyeceğim. Bir de şöyle bir tane kot etek. Bir de sadece balon etek var. Ben bunu çok beğendim. Bu da böyle bu arada. Bir kere bana çok kısa oldu. O yüzden bunu giymem. Kemerinden de hiçbir şey anlamadım. Yani bunun da İndirimdeymiş. Bu etek de böyle oldu. Bunu da ben beğenmedim. Biraz torba gibi yani. Bunun elbisesi daha güzeldi. Ben bordosunu bayağı beğeniyordum. Bunun siyahı da vardı. Bir tane parlak pantolon buldum. Karanlık olduğu için flaşla çekiyorum. Tam benlik. Bu üstü bu alttan ayrı olarak düşündüm tabii ki. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ya. Ve çok ses var. Aşırı ses. Kararsızım. Bundan vazgeçtim. Bu kombin gerçek değil. Ama üstümdeki çok tatlı. Onu çok beğendim. Ve eteği de çok ayrı. Çok beğendim. Aslında ilk <laughs> şu ayakkabıyı beğendim ama bilmiyorum, emin değilim. Bu tarz ayakkabım yok ama. Ama bu etek de çok güzel. Bir beden küçüğü olmalı bence. Bu otuz altı, bana otuz dört lazım. Barbie kıyafetleri buldum kendime. Şimdi bunları deneyeceğim. Bu arada az önceki şu kırmızı eteğin de otuz dördü varmış. Onu buldum. Bir tek onu aldım. Bu da böyle indirimdeymiş. Ama dansöz olmadığım için almayacağım. Böyle bir şey denedim. Tam da zaten dümdüz bir pantolon. Ama şuradaki yırtık olmasaydı daha iyi olurdu. Bunun bedeni ve indirimdeymiş bu arada. Daha pahalıydı ve bedeni sanırım ben otuz dört diye aldım. Bu otuz dört. Mavinin sivitleri de çok tatlı ama bana kocaman geldi. Pantolon mükemmel bu arada. Tam benlik. Beğendim ben. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dün zaten her şeyi gösterdim. Şimdi saat üç falan, biraz geç kalktık ve kahvaltıya gidiyoruz öyle.
Ben
Nerede artık bu saatte kahvaltı varsa oraya gideceğiz. Beni çek.
foto mu güzel yoksa foto mu?
Bence bu. Bugünkü kombinim çok şey, biraz beni olgun gösterdi.
Bence gayet güzel oldu. Nasıl bir doğum günü isterdim biliyor musun? Böyle teknede isterdim ama kışın doğmak abi. Şubat ne ya? Ama Burcu'mdan çok memnunum. Tekne partisi güzel giderdi. Geçen sene bu zamanlar biz kısa kollu giyiyormuşuz ve üşümüyormuşuz. Şu an çok soğuk.
Kahvaltı olarak makarna tercih ettik.
Çay var içersen ben var.
Seversen. Ne yapıyorsun peki?
Dördüncü. Ben, ben limon yemeyi çok seviyorum.
Tuzlu limon... Aa, tuzlu limon yiyor arkadaşlar.
Aklıma tekne geldi ve tekneden nefret ediyorum. Geçen seneki travmalarımdan kaynaklı.
Midem bulandı.
Tekne böyle bir tekne şimdi onun kokusu bir geliyor ve
Harbiden öyle.
Ben almayayım mı?
Ya alalım ya.
Neden?
Arkadaşlar. Daha demin Nilsu'ya dedim ki pardon. Dur bir dakika yine başlayacağım. Arkadaşlar Nilsu'ya dedim ki Asya ile benim dalga geçmelerimi çeksek izlenme rekorları kırar. Ama biraz belki biz. <laughs> B B nerede B B? Asya bizi çok özlemiş. Dün dedi ki yanıma gelsinler. Ben de dedim hadi kalk Nilsu gidiyoruz. Gece geldik arkadaşlar.
Çok özledim.
Çok. Allah kahretsin ki. Kıyamadık geldik işte ya. Bununla başlıyorum. Nilsu önceden yaptım. Ben on saat oyalandım. Ben daha geç hazırlandığı için ben o yüzden geç başlıyorum. Arkadaşlar quizle Nilsu aynı yaptık. Ben altmış almışım. Nilsu otuz iki almış.
Evet, o kopya çektiğim işte anlattığım videoda kopya çektiğim sınavda ben otuz puan eksik almışım nasıl olduysa.
Aslı da bugün sınava girdi arkadaşlar. Aslı ekonomide okuyor.
Hiç ağlayasım da yok ya.
Arkadaşlar mikroplu.
Ağlamam gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Senin psikolojin bozuk. Aslı o kadar drama queen'sin ki. Yarın sınavımız var ama dedik ki biz bu sınavı sittin sene geçemeyiz dedik arkadaşlar. O yüzden dedik ki bir tek alalım. Bütte kadın yardımcı oluyormuş.
Ya ne kadar çok...
Sen on saat nasıl geçmiyor kanka? Çok merak ettim.
Harbi ne yapıyor?
Yavaş yapıyorum galiba kanka ben.
Attı.
Kanka aldığın eli de attın.
Allah belanı videoda. Ben, ben bu duruma hiç alışkın olamam.
Aslı bunlar kesilebiliyor değil mi?
Ya gerçekten ağlamak istiyorum ya.
Ya bırakma, saçmalama. Hoca insaflı diyorsun. Arkadaşın konuşacakmış kankası. Niye bıraksın adam?
Niye bırakmasın kanka adam?
Niye bıraksın?
Her videoda kuafördeyiz bu arada.
Ben konuşabilir miyim şu an?
Konuş.
Arkadaşlar ben daha sarışın olacağım diye gelip şu an bildiğiniz sarışınlar bekliyorum. Şu an beklemedeyim. Çok heyecanlıyım. İlk defa bu kadar koyu yaptıracağım.
Hoş geldin.
Hoş buldum yemek getirdim. Hani orada kabartmış çeksin çek.
En son video çekiyorduk, unuttuk. İlayda'nın saçı bitti.
Nasıl olmuşum arkadaşlar?
<laughs> Çok
Ben normalde daha sarışın olmak istiyordum ama saçımı kaldırmayacağı için böyle bir şey yaptık.
karamel bej gibi yani, normalde daha güzel.
Yorum yapsınlar. Kötüyse yorum yapabilirler bu arada.
Aynen, yorum yapın İlayda'ya. Bence sarıdan daha güzel.
Yaşım gençleşti arkadaşlar cidden.
Öyle işte, şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Bir el sallayın.
İlayda ya.
Ölmedin en azından. Anladın mı?
Ya ben
Birinin ölmemesi
Ben mi?
anlıyorum.
lazım.
Ben mi? Ölmedim.
İkinizin de ölmemesi lazım. Saldırmaya devam etti.
Ben üste ışınlandım. Saldırıyorum, saldırıyorum. Merak etme saldırıyorum. İki kişiler. Aa.
Geliyor, can bas, can bas, can bas.
Aa.
Kaç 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 sen kaç, su su kaç sana. Çek o adamı şimdi zincirle. Çek.
Su çek, su çek.
Çek. Vur şimdi ikinci skill'ine.
Hadi ya.
Bak vur.
Yes be. Vurdum bir adam, vurdum anasını. Oh.
<coughs> Işından, Beyza ışından.
Işınlanmak.